Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte Hızkapanı, Hız Bölgesi ve Drift bölgesi görevlerini nasıl yapıldığına bakacağız. Ee, ilk önce araç kısıtlamalarına bir bakalım. Zaten sezonun isminden de gördüğünüz gibi Amerikan araçlarıyla her türlü görevi yapacağız. Ee, S bir olması yeterli. Hemen bir A B D şeyine bakalım, araçlarına. Bu arada kolayca bulmak için sırala kısmından ülke seçip buradan Birleşik Devletler seçmeniz yeterli. Ee, buradan bir araç seçeceğiz. Yani elimdeki araçla devam etmeyi düşünüyorum açıkçası, çünkü çok da fena değil. Hızı da yerinde, osu da yerinde, busu da yerinde. Şimdi ben bununla bir deneme yapacağım. Hemen bir görevimize bakalım. Hızkapanı diyordu. Şuradaki. iki yüz seksen dokuz kilometre hız istiyormuş. Ee, aşağıdan başlarsak daha kolay gideriz gibi geldi. Dönüşü fena değil arabanın. Bir deneyelim. Olmazsa farklı bir araçla denenebilir. Ben ilk elime gelen aracı deneyeceğim. Çok az kalmıştı ki olmadı. beş kilometre. Bununla daha kolay yapılabilir belki. Bunu da deneyelim. Şimdi bir bakayım. Buradan başlayabilirim. Güzel. Bu araçla yapabildim. Şimdi aracın ismini gösteriyorum. Ee, iki bin on beş Chevrolet Corvette Z sıfır altı. Ben bu araçla yapabildim. Haberiniz olsun. Ee, önceki seçtiğimde olmadı, başaramadım birazcık ama sıkıntı yok. Ee, hız bölgesini yapalım şimdi de. Bizden yüz kırk bir kilometre istiyor. Ee, bu kilometrenin üstünde durmamız yeterli bitirmek için.
yüz kırk dörde falan inmeden bitirirsek <laughs> olur diyecektim ki gerçekten de oldu. Demek ki öbür taraftan gelmek çok daha mantıklı. Eğer bunu yapacaksanız şu aşağıdan başlayın. Buradan böyle hızlanın, öyle bitirin. Başka türlü biraz zor gibi. Şimdi diğer görevimize bakalım. Punto Norte'ye gidiyoruz. E, Drift bölgesinde yetmiş beş bin toplayacakmışız. Yine aynı şekilde Amerika aracıyla yapacağız. Haberiniz olsun. Şu X P'ye bir ışınlanayım ben. Bu araçla da ne kadar güzel yapılır yani. Ben hangi araçla başladıysam şu görevleri yapmaya sadece onunla devam ediyorum. Normalde Amerikan araçlarında çok fazla drift aracı var ama ben inat yapıyorum. Başladığım araçla bitirmeye çalışıyorum. Öyle bir sorunum var. <laughs> Ama siz değiştirebilirsiniz. Aynı araçla yapmanıza gerek yok. Evet, bu görevimiz de çok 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 güzel bir şekilde bitti. Gördüğünüz gibi üç görevi de çok çok rahat bir şekilde hallettik. Sizlere de kolay gelsin diliyorum. Bu araçla da yapabilirsiniz, farklı bir araçla da yapabilirsiniz ama Amerikan aracı olması kesinlikle gerekiyor. Bunu üstünü çiziyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bay bay.